Canımızı yaktı Narin. Onun gibi yüzlerce, belki de binlerce çocuk var bugüne kadar tabii yıllar içinde işte işkence görmüş, istismar edilmiş, canına kıyılmış. Narin de resmen katledildi. İğrenç şeyler oluyor tabii bu duruşma sırasında bugün yine gazeteci arkadaşlarımız, izleyenler paylaştı. İşte bayılmalar, ayılmalar ama hakikaten Narin'in çok iğrenç bir çember içinde maalesef katledildiğini görebiliyoruz. Eğrisi doğrusu, doğrusu çıkacak mı ortaya göreceğiz ama netice itibariyle çok haince hakikaten bir cinayet işlenmiş ve küçücük yavru Narin'in canına kıyılmış. Evet Erk, sen bugün duruşmadan paylaşılanları muhakkak sen de takip etmişsindir. Yani bir fikir sahibi olduk. Ne diyorsun? Çok iğrenç geliyor bana hakikaten.
Ya tabii duruşmayı takip ettik gazeteci arkadaşlarımızdan mahkeme salonundaki. Bizim en başından beri ifade ettiklerimiz, söylediklerimizin dışında pek hani çok önemli şeyler oldu, çok önemli detaylar var. Ama ana fikir olarak pek de bir gelişme yok. Neden gelişme yok? Bir kere çelişkiler var. Çok yoğun çelişkiler var.
Evet.
Ailenin <clears throat> birbirini koruduğu ve organize bir şekilde hareket ettiği görülüyor. Sorulmayan sorular var ve senin de ifade ettiğin gibi aslında geniş bir perspektifteki büyük bir ahlaksızlık, 8 yaşında bir çocuğun öldürülmesi var. Bana göre köyde tek bir katil yok. Katilin içinde bir köy var. Yani durum
Aynen.
benim anladığım kadarıyla böyle. Çünkü herkes birbirini korumaya çalışıyor ve altyapıda da aslında suçlamalar olsa da bu cinayetin faili olarak Nevzat Bahtiyar ön plana çıkarılıyor aile tarafından. Bunu bir kere daha gördük. Bugün itibariyle işte bir gizli tanık iddiası vardı. Mahkeme başkanı gizli tanık olmadığını ifade etti. Bu arada mahkeme başkanı çok uzun zamandır tanık olmadığımız, davaları seyrettiğimiz için bunu ifade ediyoruz. Bir mahkeme başkanı gibi davranıyor. Sanki böyle eski Türkiye'nin o yargı sistemindeki bir kişi gibi davranıyor. Öyle tavır alıyor. Bu çok önemli. Çünkü yerinde sorular soruyor ama buna rağmen sorulmayan soruların olduğunda ifade etmek gerekiyor. Çok kritik bir şey var. O kritik şey şu. Bütün aile bireyleri Nihat Eren eski baro başkanına şunu söylüyor. Neyin peşindesin diyor.
Bu bile bize bir şey gösteriyor aslında. Çünkü avukatlar, yargı maddi gerçeğin peşindedir ve bunun için adımlar atar. Ama ailenin bu refleksi aslında şu izlenimi yaratıyor. Hani biz buraya kadar getirdik bu işleri, somut deliller yok. Sen bu somut delilleri mi çıkarmak istiyorsun gibi bir hava yaratıyor. Bunun ötesinde Arif Güran'ın durum var. Baba Arif Güran'ın durum var. Şimdi kaç zamandır çocuğu aranırken, onun dışında çocuğu bulunduktan sonra cenaze kılınırken cenazede ayılıp bayılmamış da mahkeme salonunda mı ayılıp bayılacağı tutmuş? Ve Nahit Eren'in sorduğu sorulardan sonra mı sanıklara ve aile üyelerine ayılıp bayılacağı tutmuş? Bunu da ayrıca değerlendirmek gerekiyor. Çünkü baba Arif Güran aynı şekilde neyin peşindesin sorusunu soruyor ailenin diğer üyeleri ve amca gibi. Bu çok dikkate değer bir durum. Tabii çelişkiler devam ediyor. Mesela bir terlik meselesi var. Terlik meselesinden dolayı yani biri bir terlik koymuş oraya ve fark edilmemiş sözüm ona. Bu nedenle burada tutuklu bir tanık, aynı zamanda sanık var. Ancak kritik meselelerde bu bir de hani konulmuş tırnak içerisinde terlik büyük insan terliği, yani biraz daha yetişkin terliği, 25 terlik.
Evet.
Buralarda bu kritik sorular sorulurken, yani ne oldu, daha önce niye görmediniz, niye sen gördün sorular sorulurken buralarda hep çok büyük çelişkiler ortaya çıkıyor. Kadınların neden kavga ettiği, neden birbirlerini suçladıkları anlaşılamıyor. Fakat burada işin siyasal boyutları da bize bir kere daha çok ilginç ifadeler üzerinden göz kırpıyor. Ne demek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Önce hani bu şöyle bir şey değil Lale bak. Yani bu bir öngörü olarak bunu iddia ediyorum. Bu hani böyle köyde, tamam mı? Böyle acayip yerlere giden sırlar vardı. Çocuk bunun için öldürüldü gibi bir şey değil. Siyasi sırlar vardı gibi bir şey değil.
Yok, evet.
Burada bir sapıklık var. Burada bir sapıklık var. Bu sapıklığın içerisinde kim olduğunu bilmiyoruz. Olasılık, bu sapıklık baba dahil herkes tarafından biliniyor.
Evet.
Herkes tarafından gizleniliyor.
En iğrenci de bu zaten.
Evet, herkes tarafından gizlenilmeye çalışılıyor ve bunun açığa çıkmaması isteniyor. Ama şu var. Şimdi bunun siyasi bir tarafı yok dedik ama ailenin siyasi bir yapısı var.
Tam da bu noktada ailenin bunun için korunduğu şüphesini taşıyoruz. Ailenin sadece siyasal bir kimliği yok, aynı zamanda dinci bir kimliği de var. Biz o tutuklu sanıktan, Nevzat Bahtiyar'dan da şunu görüyoruz. Yani bir Hizbullahçı olduğunu görebiliyoruz. İşte köyün stratejik konumu, tamam mı? Diyarbakır havalimanına yakın olması, şimdi birazdan geleceğiz, çeşitli silah iddiaları, 360 mermi filan.
Evet.
Acaba köyde bu olay oldu, birileri bu olayın üzerine bu aileyi korudu mu sorusunu getiriyor. Şimdi nereden anlıyoruz, nerelerden anlıyoruz biz bunu? Hakim soruyor. Diyor ki bu olaydan sonra kime soruyor? Baran Güran'a soruyor. Abi ama tutuklu olmayan abi. Hatta ona diyor ki tanık olmak ister misin diyor. Yani bu soru sorulur zaten. O da isterim diyor. Ve diyor ki <clears throat> bu olaylardan sonra aile kendi arasında toplantılar yapmış. Amcalarınız eve kamera kurmuş. Ne diyorsun diyor. Burada enteresan bir cevap veriyor Baran Güran. Diyor ki <clears throat> Sayın Hakim, gizli toplantı herkesin göreceği yerlerde mi yapılır? Bazen bakanlar geliyordu köye. Misafirleri çıkarıyorduk. Kimseyle toplantı olmadı. Şimdi şu sorunun cevabı verilmesi gerekiyor. Bakanlar köye niye geliyordu? Hangi bakanlar geliyordu? Ve bu ifadenin anlamı nedir? Bunu sorulması gerekiyordu. Onun dışında dünkü duruşmada, yani iki set ya bu, yarın da bir tanesi olacak. İki seti tamamladık.
Hı hı.
İlk duruşmanın ikinci setini bugün tamamladık. Dünkü duruşmada amca Salim Güran'a sorulan bir soru vardı. O da aynı şekilde eski baro başkanı Nahit Eren'e demişti ki yani neyin peşindesin? Mahkeme başkanı tarafından kendisine neden mesajlarını sildin diye soruldu. Cevabı şuydu. İşte keleş ifadeleri geçtiği için sildim dedi. Tam bu noktada şunun sorulması gerekmiyor muydu en başından beri? Yani ahırlarda silahların olduğu şüphesi, çok sayıda mühimmatın olduğu cephesi, hatta tutanaklara yansıyan 360 merminin olduğu meselesi vardı. Buralar kimseyi çok ilgilendirmedi. Şimdi o nedenle diyoruz ki hani bu bir aile meselesi, bu bir aile, hatta köy meselesi bak. Neden bunu söyleyeceğiz? Birazdan aynı köydeki muhtara ilişkin enteresan bilgiler de vereceğiz. Çünkü buradaki muhtar da ayrı bir filmin içinde yani.
Bu bir aile meselesi. Tırnak içerisinde böyle patojen, ruhsal sorunları olan, hastalıkları olan, aşırı derecede psikopatik ve psikopat ve psikolojik sorunları olan, kitlesel olarak eğilim gösteren bir aile meselesi. Ama bu aile neden devlet tarafından ya da devletin birimleri tarafından korundu? Bu köyde siyasilerin işi neydi? Bu mermiler neden sorulmadı ve hala sorulmuyor sorularında sormak gerekiyor. O nedenle diyoruz ki ya burada bir şey oluyor en başından beri. Burada bir şey oluyor. Şimdi bugün itibariyle artık dünden beri şunu gördük. Mahkeme başkanı da maddi gerçeğin açığa çıkması için uğraşıyor. Fakat burada çok geç kalındığını görüyoruz. Neden geç kalındı? Kim tarafından geç kalındı? Hepsini anlattık. Yani küçücük bir köyde 19 gün sonra bulunan bir çocuk var. Çelişkiler var. Yönlendirmeler var. Ve jandarmanın işte şıhtan, şeyhten duayla bilgi alması, referans alması var. Şimdi buralarda sıkıntı var elbette. O yüzden de yani aile de bu sırlar açığa çıkmasın diye kafa karıştırdığı için bu iş çözülmesi zor hale geldi. Ve herkesin söylediği gibi küçücük bir köyde 8 yaşındaki bir kız çocuğunun cinayeti ne yazık ki hala çözülemiyor. Çözülemeyen konu ne? Çözülemeyen konu şu. Bir, bu çocuk niye öldürüldü? Bu çocuk niye öldürüldü? Hangi sebeple öldürüldü? Bu çözülemiyor ve bu çocuğu bu sebeple kim öldürülmesini organize etti? Kim öldürülmesinin önünü açtı? Kim birilerini bu işte görevlendirdi? Bu soruların sorulması gerekiyor. Ama ailenin isteği şu. Küçük bir kavgaya indirgeyip meseleyi Nevzat Bahtiyar hani buldum diyen, cesedi ben buldum diyen kişinin üzerine cinayeti yıkarak tüm meseleyi kapatma isteği. Dön geri, ilk başta söylediğimiz şey şudur. O Galip Ensarioğlu'nun biz bazı sırları biliyoruz ama aile sırları olduğu için veremiyoruz ifadelerinin aslında ne kadar kritik bir şey olduğunu bir kere daha görüyoruz. Tam da bu noktada bu bilinen sırların aile açısından da kapatılması için var gücüyle çalışıldığını, birilerinin de bu aileye ne yazık ki yardım ettiğini de anlayabiliyoruz.
Dışarıdan. Evet. Yani bir burada Senin de söylediğin gibi hakikaten bir ar damarı çatlaması görüyoruz. Organize bir aile cinayeti bu. Burada tabii en önemli olan bu kadar organizasyonu yapabilecek yetiye sahip mi bu insanlar? O tartışılır. Dışarıdan nasıl ve kimden destek aldığı çok önemli. Çünkü verilen ifadeler de bakıyorsun oldukça profesyonel. Çelişkiler var elbet ama bu biraz işte içeride olmalarından kaynaklanan bir şey. Ama müthiş bir profesyonellik var burada Erk.
Bak şöyle oluyor. Burada bir öğretilmişlik var.
Aynen.
Profesyonellik dışında. Tamam mı?
Evet.
Biz ilk başta şunu konuştuk. Bir kere daha kulakları çınlasın. Avukat Figen Çalıkuşu. İlk yani daha Narin Güran'ın bedeni bulunmamıştı. Demiştik ki böyle çok ön plana çıkarıldı, belgeler ortaya çıktı filan. Bu işi Nevzat Bahtiyar'a yıkmak isteyecekler dedik. Tamam mı? Ve önemli bir noktadan yürüyecekler, delil yok diyecekler dedik. Ya bugün, dün işte bu tutuklu abi Enis Güran, hani hukukçuların, tamam mı, gazetecilerin ancak söyleyebileceği ifadeleri söylüyor. Diyor ki maddi delil yok diyor. Ya şu önemli, maddi delil yok ama ne oldu kardeşim? Ne oldu yani? Sana kim öğretti bunu? Maddi delil yok ifadesini sen nereden bulup çıkardın? Bulup çıkarman mümkün değil yani.
Evet.
Genç bir çocuğun, bir köyde yetişen bir çocuğun hukuk terimiyle konuşmasının çok bir açıklanır tarafı ve karşılığı yok Lale. Bu öğretilmiş bir ifade.
Şey de düşünüyorlar herhalde, ben artık bu kadar arsızlığı, bu kadar yüzsüzlüğü şuna yoruyorum. Özellikle babanın hani ayılıp bayılmalar falan filan oluyor ama yani giden gitti, bir halt ettiler, bari kalanlar hani şey olmasın, araya gitmesin gibi. Ailede böyle bir korumacılık, böyle bir iğrenç korumacılık mı var? Yani ne olabilir bunun arkasında? Yani Narin'in, evet.
Ama böyle Lale, yani bu iş hani siyasal İslamcılaştırılan toplumlarda böyle olur. Bir merkez var. Aile, kutsal aile. Hemen yanı başında o ailenin bürokrasiye uzanan ilişkileri var. İşte amcanın muhtar olması gibi, siyasilerle işte Baran Güran'ın söylediği gibi işte, gelip giden bakanlarla ilgili köye, öte yandan Galip Ensarioğlu'nun bizim dostumuz demesi gibi filan.
Ne oldu? Ondan ses yok.
Yok. Böyle bir durum var. Ama bir tarafıyla din ilişkileri var. Bir çember yani bu. Bunu söylüyoruz işte. Ya bu böyle Pandora'nın kutusu gibi.
Bu kapalı toplumları, kapalı toplumlardaki bu din, siyaset, mafya ilişkilerini bu şekilde desteklerseniz gelinen noktada sonuç bu olur. Bir aile içerisinde, bir köy içerisinde bir cinayet işlenir. Aman sakın kimse duymasın diye bir kutsal aile masalı kurulur. O ilişkiler mutlaka köyün küçüklüğünden ve bu köyün stratejik öneminden başka yerlere uzanır. O başka yerlere uzandığı için de üstü kapatılmak istenir. Ve böyle bir tuhaf çember, tabii bir yandan da işte Hizbullah, Hüdapar gibi ilişkiler kapsamı vardır. Böyle kapatılmak isteniyor.
Bu silahlar falan konusu ne oldu acaba Erk?
Ya şimdi buranın bir Hizbul kontra köy olduğu iddiaları da var. Bu iddialar hem Kürt basınına yansıdı hem bildiğim kadarıyla Oda TV'de haber yaptı, biz de haber yaptık. Şimdi bir samanlıkta 360 merminin bulunması hiç normal bir şey değil bir kere.
Yani evet.
Neden normal bir şey değil? Savaşa mı gidiyorsunuz kardeşim?
Aynen.
360 mermi ve bu mermilerin ne mermisi olduğunu bilmiyoruz. İşte söylüyor Salim Güran, keleşlerden söz edildiği için mesaj sildim diyor ama bilmiyoruz yani.
Hı.
Kalaşnikov mermisi mi, başka bir silaha ait mermi mi bilmiyoruz. Ama yani çok yüksek miktarda bir mermi var. Niye bu mermiler? Ne için kullanılacak? Bir ticaret unsuru mu? Yoksa bir koruma için mi?
Bu köy ya da bu aile nasıl bir zincirin içinde, nasıl bir zincirin halkası?
Nasıl bir zincirin içinde? Yani bunların sorulması gerekiyor. Bunların sorulması gerekiyor ama sorulmuyor tabii ki bunlar. Ya bugün itibariyle bence şunun da sorulması gerekiyor. Ya kim bu bakanlar ya da milletvekilleri niye köye geliyorlar ya? Niye geliyorlar ya? Niye yani?
Gitmesi gerekenler niye gitmiyor?
Yani niye Salim Güran Galip Ensarioğlu'yla mecliste oturuyor yani tutuklu amca. Ha bunların açıklanması gerekiyor. Çünkü birebir olayın bunlar çekirdeğinde olmasa da bu olayın neden örtülmek istendiğini ifade ettiğim gibi bize anlatan şeyler. En azından ipucu veren şeyler. Ama asla buralara girilmiyor yani.
Evet.
Buralara girilmiyor.
Bilmiyor. Yani işin bambaşka noktasında dönüp duruyorlar. Şimdi tabii hani korkunç bir olay ama daha öncekilerle birleştirildiğinde daha da korkunç geliyor. Seninle birçok yayında konuştuk biz bunu. Daha önce o köyde ölen çocuklar, hatta biri Narin'in kardeşi olması. Ne oluyor acaba o köyde hakikaten?
Evet. Ya Çok enteresan.
Yani
Yani bak şimdi Tavşantepe Mahallesi Camii imamı RK, tamam mı?
Evet.
Daha önce hani iddialar çıkmıştı kendisine ilişkin, tamam mı?
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan idari soruşturma açıldığı ifade edilmişti. Telefonuna el konulmuştu RK'nin, tamam mı? Ve burada önce telefonunda çok sayıda böyle porno olduğu, bunun yanı sıra da böyle tuhaf karmaşık ilişkiler olduğu ortaya konuşulmuştu. Artık anlıyoruz ki ortaya da çıktı. Çünkü hani bir karakolda ifade vermişti. Şimdi görevden alındı. Yani şöyle söylüyor aslında. Bir grup seks videosu var. Telefonun içinde. Tavşantepe Mahallesi Camisi İmamı RK'nin. Birçok porno videosu var ama bir de grup seks videosu var. Bu grup seks videosuna kendisi de dahil. Diyor ki evli bir çiftle tanıştık. Daha sonra Diyarbakır'a geldiler, birlikte olduk diyor. Ya şimdi başlı başına tuhaf bir durum değil mi ya bu?
Çok, çok. Yani birçok yönüyle tuhaf bir durum Erk.
Aynen böyle.
Evet. Yani basit bir cinayet.
Ya bir aynı köy.
Evet.
Aynı köy. Tamam, yine şaibeli, şüpheli, sapıkça bir ilişki. <laughs> Bir swinger party. Bir eş değiştirme partisi. İmamın telefonunda bu ifadeler çıkıyor. Eş değiştirme partisi için buluşma Diyarbakır'da. İmam bu adam. Bir kızın öldürüldüğü köyün camisinin imamı ve görevden alınıyor. Yani şimdi çok hani bazen böyle şey oluyor ya Lale. Hani bunlar ancak filmlerde olur filan diyoruz ya. Bazen yazarken bile gördüğümüzde bile ya bu kadar da olur mu acaba diyoruz ya. Tam bunlar oluyor işte. Tam bunlar oluyor Türkiye'de ve gerçekten insanın aklı almıyor ya.
Evet, gerçekten öyle. Yani bu dava sonuçlanınca kamuoyu bundan tatmin olacak mı? Hiç sanmıyorum. Çünkü başından bu yana bak, ta o komutanın, komutan mıydı? Jandarma
Ya jandarma komutanı orada çıktı, dedi ki
komutanı açıklama yapmıştı değil mi? Ondan beridir burada sakat giden bir şeyler var.
kesinlikle, kesinlikle yani bir jandarma komutanı, bir kere daha söyleyelim.
Evet.
Bir kere daha söyleyelim. Şimdi kriminal olayların böyle kıyısından köşesinden geçmiş bir kişiyseniz 3 gün içerisinde bir çocuğun, özellikle bir çocuğun bulunmadıysa %99.9.9 öldürüldüğünü ya da öldüğünü bilirsiniz.
Kesinlikle ya. Ya biz de biliyorduk da söylemeye dilimiz varmıyordu biliyorsun Erk.
Geri dönüşü yoktur bu işin. Ya biz biliyorduk tabii ki Lale. Herkes biliyordu bunu.
Evet, herkes biliyor.
Ama bizim bildiğimiz noktada jandarma komutanı çıktı ve dedi ki müjdeli habere çok yakınız dedi ya. Neden bunu söyledi? Bunun da sorulması gerekiyor. Yani neye istinaden bunu söyledi? Bunun da sorulması gerekiyor ama hani <clears throat> ya araştırmanın yapılmadığı yerde, araştırmanın pek çok noktadan teyit edilmediği yerde, araştırmanın derinleştirilmediği yerde bilgi güdük kalıyor. İşte tam da bu ama çok kritik bir konu bu. Neden çok kritik bir konu? Çünkü bir çocuk meselesi ve Türkiye'de çocuklar, kadınlar, güçsüzler öldürülmeye, ölmeye, kaybolmaya devam ediyorlar. O nedenle çok sembol, o nedenle çok önemli bir dava bu. Ama senin de söylediğin gibi bir arpa boyu yol alınamıyor. Çok fazla karışıklık, çok fazla üstünü örtme, çok fazla acemilik, çok fazla kutsal aile masalı ve çok kapalı bir köy var bu nedenle.
Çok.